Böyle elinde tutup iki kere yapacaksın.
Tamam. Tamam.
Burada tutup en son bunu yapacaksın tamam mı?
Tamam şimdi topluyorum o zaman.
En son yapacaksın. Hop. Bir şey olmaz. Tekrar. Şimdi hepsini bırak. Ya amca ya eline koyarken bile düşürüyor bu amcacık.
Huu, Alkış.
Bunlar Squid Game taşı. Squid Game taşı beş taş.
Bay bay.
Tamam şimdi sen yap. Şimdi sen yap.
Ben yapamam.
Hadi yap, yapacaksan yap bir tane.
Bir yapamam ki.
Olsun düşürsen önemli değil.
İlk defa yap.
Tek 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 koyup yap. Tek koyup yakala. Demin yapıyordum. Hadi. Tek koy. Hayır hayır şuraya koy.
He, pardon.
Evet. Düz atıyorsun unutma. Yukarı doğru düz. Evet bak. Evet yakalıyordun yukarı.
Ya yerim seni.
Heh.
Ya.
Düz at düz.
İki eli, tek elinle yakala tek.
Bu tarafa doğru değil. Dümdüz yukarı düz at. Aynen bak. İ- ile, ileriye atıyorsun onun için olmuyor.
Ben size doğru açıyorum. Evet.
Düz at yukarı doğru. Heh.
Tam havaya at kızım.
Bak şöyle şöyle ya. Bak bana bak bana bak.
Dik açı.
Şöyle yapma. Şöyle.
Dik açı tam yukarı.
Ha? Bak.
Aferin.
Gördün mü? Düz atınca oluyor.
On oley.
Şöyle yukarı doğru. Düz. Kendine doğru. Evet.
Tutarken zorlandım.
Tamam oldu. İşte bak ileri atma.
Gene yapamadım.
Kendine doğru at. İleri atma kızım. Böyle yapma. Böyle.
Ay akıllı. Hadi bay bay.